Mayıs ayı, Aslan burçları için özellikle kariyer ve toplumsal imaj konularında parlamak isteyecekleri bir dönem olacak. Ayın ilk yarısında iş hayatında sorumluluklar artabilir ve uzun süredir çaba gösterdiğiniz alanlarda görünür başarılar elde etme fırsatı doğabilir. Özellikle yaratıcı projelerde ya da liderlik gerektiren görevlerde kendinizi gösterebilirsiniz. Planlı ve istikrarlı ilerlerseniz kalıcı kazanımlar elde etmeniz mümkün olacak. Duygusal anlamda ise Mayıs, Aslan burçları için biraz denge arayışıyla geçebilir. Partnerinizle ilişkinizde daha fazla gerçekçilik ve karşılıklı destek arayabilirsiniz. Bekar aslanlar içinse bu ay daha ciddi ve uzun vadeli bir ilişkiye zemin hazırlayabilecek tanışmalar söz konusu olabilir. Ayın sonlarına doğru ise biraz içe çekilmek ve hayatınıza yeni hedefler koymak için ideal bir zaman başlayacak. Mayıs, aslanlar için hem sahnede parlayacakları hem de kişisel temellerini güçlendirecekleri önemli bir dönem olabilir.